Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hem çok kolay hem de çok lezzetli bir mantar sote tarifi vermek istiyorum. Malzemelere geçelim. Arkadaşlar iki adet soğan ve üç adet kırmızı kapya biberi doğrayıp tavaya alıyoruz. Üzerine de dört yemek kaşığı sıvı yağ gezdiriyoruz ve kavrulması için bırakıyoruz. Soğanlar kavrulurken arkadaşlar biz de mantarlarımızı doğruyoruz. Mantarları arkadaşlar dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Ben biraz daha iri sevdiğim için büyük büyük doğramayı tercih ettim. Arkadaşlar ben yaklaşık on tane kadar mantar doğradım. Sizler de dilediğiniz kadar doğrayabilirsiniz. Soğanlarımız oldu arkadaşlar. Şimdi doğradığımız mantarlarımızı ekliyoruz. Arkadaşlar bu aşamada ocağımızın altını kesinlikle kısmıyor, kısmıyoruz. Mantarları hızlı ateşte pişiriyoruz suyu çıkıncaya kadar. Mantarları arkadaşlar bu şekilde beş dakika kadar soteliyoruz. Mantarlarımız sotelendi arkadaşlar. Şimdi domatesini ekleyeceğiz. Ben yazdan yaptığımız domates konservesi kullandım arkadaşlar. dört yemek kaşığı kadar. Sizin konserveniz eğer yoksa normal domates doğrayabilirsiniz. üç adet domates doğramanız yeterli olacaktır. Domatesleri ekledik arkadaşlar.
Arkadaşlar domatesimizin çok suyu olmadığı için ben yarım bardak kadar da su ekledim. Ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Dilerseniz arkadaşlar biraz pul biber ve karabiber de ekleyebilirsiniz. Sotemiz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen.